Tüm gözyaşlarını dökmeye başladı.
Aldatmışım ya? Ağlıyorsun, ağlama. Ben ne yapmışım, çıkar göster.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Aslı tarafından üzen haber geldi. Dün yüzüğü atmıştı ve nişanı bozan Aslı bugün tüm malzemelerini toparladı ve İstanbul'dan ayrılma kararı almıştı ve hemen memleketine doğru yola çıkan Aslı artık her şeyi geride bıraktım dedi ve programdan da Sana Değer'den de ayrılan Aslı artık Kayahan'ın yüzünü bile görmek istemiyorum. Kayahan beni aldattı. Ben onun konuşmalarına ve kızla konuştu ve her şeye şahit oldum dedi ve o anlar herkesi şoke etmişti. Çünkü Aslı aslında Kayahan'ı çok seviyor ve ondan bir türlü vazgeçemiyordu. Hatta onun sevgisini tekrardan kazanabilmek için köye çalışmaya gitti ve yumurta topladı, hayvanlardan inek sağmıştı. Hatta ayağa kayıp bokun içine bile düşmüştü ve bu arada Aslı ne kadar çok sevdiğini bir kez daha herkese kanıtlamış olmuştu. Ama Kayahan Aslı'nın söylediğine göre onu terk etmiş, hatta git Iğdır'a doğru gitmişti. Hatta Iğdır'dan tekrardan sevgisini kazanmak için Aslı'nın yapmadığı şey kalmamıştı ve en sonda Kayahan Aslı'yı aldatmıştı ve adeta herkes şok olmuştu. Çünkü geldi ve stüdyoda gözyaşları içerisinde öylece bağırıyordu ve ben artık yapacak hiçbir şey bulamıyorum ve beni Kayahan terk etti dedi ve o anlar herkesi bir kez daha şok etmişti. Çünkü Aslı gerçekten de Kayahan'ı ne kadar çok sevdiğini bir kez daha ispatlamış olmuştu. Ama Kayahan Aslı'yı terk etmiş ve Iğdır'a doğru gitmişti arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.